Bu ne ya? Bu ne ya? Ben dayanamıyorum artık buna ya. Gitti kuruldu benim koltuğuma film izliyor. Bir de bana diyor ki cipsim bitti git bana cips al. Neymiş efendim? O kalkamazmış, filmini yarıda bırakamazmış.
Cips vardı bende ya.
Ha getir getir. Her istediğini yapalım.
Az sabret be gülüm. Ya halledeceğiz. Bu aramızdaki son engel yani. Çok kısa sürede çözeceğiz bunu da, merak etme.
Emin misin? Uzuyor çünkü bu.
Uzasın be. Ne olacak? Yani uzayan her yolda yanımda sen varsan benim için problem yok.
Da, ya benim her seferinde hevesim böyle kursağımda kalıyor.
Senin kafana takılan en ufak şey benim uykularımı kaçırır. Söz veriyorum. En kısa sürede halledeceğiz bu işi.
Gerçekten.
Cipsim bitti.
Ay bir de bağırıyor oradan ya.
Neyse hadi götür şunun cipsini de bu şimdi sinirden koltukları moltukları yemesin ya. Yapar yani o şimdi bilgisayarın köşesini falan ısırır püsküvit gibi iri ya bir de güçlü. Besili.
İyi tamam gidiyorum ben. İyi geceler.
Sana da.
Al.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen ya?
<laughs> Film çok acılı. Ondan ağlıyorum. Bak bu ikisini birbirine çok seviyorlar. Ama şu kadın kötü. Aralarına girdi. Kötü kadını sevmiyorum. Çık onların arasından. Çık. Sinir bozucu bu.
Şevkat! Şevkat mobilya yok yine ya.
Ha gel gel. Ben de seni uyandırmaya geliyordum, gel.
Günaydın Esin.
Burada mıymış bu?
He.
Ne işi var bu kadının sabah sabah senin mutfağında?
Ya dur kızım. Özel bir şeyler mi ne hazırlayacakmış? Ben de sokmuyorum mutfağa. Bu Moldova mutfağının özel bir yemeğini mi ne yapacakmış? Baksana zaten marangoz atölyesine çevirdi burayı. Böyle almış sütü de buna koymuş falan filan. Sen otur yiyelim sonra beraber geçeriz.
İstemez. Yapın siz kahvaltınızı, tokum ben.
Ya Esin! Esin! Oo. Bu bayağı güzel olmuş hakikaten ya. Ellerine sağlık vallahi.
Afiyet olsun. Ben Esin yesin de istedim. Çok kırıldım ona.
Ha yok. Esin zaten yemezdi ya. O diyette.
Diyete ne gerek var? Esin çok güzel.
Güzel mi? Ya Esin'i tarif etmek için güzel yetersiz bir kelime oluyor. Yani onu tarif edecek daha böyle dünyadaki bütün güzellikleri içinde barındıran böyle özel bir kelime lazım. Ama tabii öyle bir kelime de olmadığı için biz kısaca Esin diyoruz.
Sen aşıksın.
Ya sen şimdi bırak bizi de sen şu asıl meseleyi anlat bakayım. Senin derdin ne? Yoksa şu adamla mı ilgili senin bu mevzu?
Ben mutfaktan bir şey alayım. Sen ye ye. Çok güzel bunlar.
Ha evet.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.